Bugün dört Mayıs ve Amerika'da kongre uzun bir aradan sonra işbaşı yapıyor. Aslında Senato işbaşı yapıyor. Kongrenin alt kanatı Temsilciler Meclisi de bugün işbaşı yapacaktı. Ancak Temsilciler Meclisi'nin doktorunun talebi doğrultusunda Temsilciler Meclisi Başkanı Demokrat Nancy Pelosi, Temsilciler Meclisi'nin bugün itibariyle işbaşı yapmayacağını daha önceden açıklamıştı. Ancak Senato'da çoğunluk lideri Mitch McConnell, Senato'da Cumhuriyetçiler çoğunlukta, hemen onu hatırlatalım. Bugün itibariyle dört Mayıs itibariyle Senato'nun toplanacağını belirtmişti. Ancak bununla birlikte Mitch McConnell'a eleştiriler de geldi. Kongre üyelerinin bazılarının bazılarında koronavirüsünün tespit edilmesi sonrası zaten kongre ara vermişti oturumlarına. Kongre üyeleri evlerine gitmişlerdi. İşte bu nedenle Senato'nun yeniden toplanmasını, Senato'nun yüz üyesi var. Yeniden kongre binasında koronavirüsün ortaya çıkabileceği tartışmalarını da gündeme getirdi. Kongrede senatörler gelmeden önce diyelim temizlik çalışanları, polisler, bazı görevliler iş başındaydılar. Senatörlerin gelmesiyle birlikte işte koronavirüsünün yeniden ortaya çıkabileceği tartışmaları var. Senatonun peki gündeminde neler olacak? Aslında senatonun öncelikli konusu koronavirüsü değil, bazı adayların atamaları söz konusu, hakim atamaları söz konusu. Onunla ilgili oturum düzenleyecek senato. John Ratcliffe'in Ulusal İstihbarat Direktörlüğü'nün başına aday gösterdiği Başkan Donald Trump, John Ratcliffe'in atanması ile ilgili oturum düzenleyecek senato. Koronavirüsüyle ilgili de bağlantılı oturumlar olacak. Örneğin Mayıs'ın on ikisinde Ulusal Sağlık Enstitüsü'nde Bulaşıcı Hastalıklar Merkezi'nin başındaki isim Anthony Fauci, ki Fauci aynı zamanda koronavirüsüyle mücadelede Amerika'da Beyaz Saray'da kurulan görev gücünde de yer alan bir isim diyelim. İşte Fauci on iki Mayıs'ta Senato'daki oturumda ifade verecek. Uzun süredir tartışılan yeni bir ekonomik paket vardı. O Senato'nun çalışmaya başlamasıyla yeniden gündeme gelecek. Ancak Temsilciler Meclisi üyeleri kongrede olmayacaklar. Büyük ihtimalle o paketi de demokratların özellikle istediği o paketi de eyaletler ve yerel yönetimler için istediği paketin akıbetini de Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Maliye Bakanı Steven Mnuchin ve Senato Çoğunluk Lideri Mitch McConnell'ın yürüteceği müzakereler belirleyecek. Amerika'da tartışılan konu bu değil. dört Mayıs'ın gündemi sadece bu değil. Anayasa Mahkemesi de çalışma şeklini değiştiriyor bugün itibariyle. Duruşmalara telekonferans yöntemiyle devam edecek Anayasa Mahkemesi. Ee, önemli davaların duruşmaları olacak bu süreçte. Başkan Donald Trump'ın vergi iadelerinin kamuoyu açıklanıp açıklanmaması ile ilgili dava görecek. Kongre celpleriyle ilgili duruşmalar olacak. Avukatlar evlerinden e, bağlanacaklar e, Anayasa Mahkemesi'ne. Anayasa Mahkemesi üyeleri de e, bir saatlik bir zaman dilimi olacak sorularını sorması açısından. Anayasa Mahkemesi'nin Amerika'da dokuz üyesi bulunuyor. Hemen onu hatırlatalım. Üçünün yaşı yetmişin üzerinde. on üç Mart'tan bu yana Anayasa Mahkemesi kapalı.
Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri telefon yoluyla iletişim halindeler. İşte bugün itibariyle telekonferans yöntemiyle de davaların, duruşmaların görülmesi başlanacak. Amerika'da tartışılan bir başka konu da eyaletlerin yavaş yavaş yeniden normal hayata dönme çabaları. Bu hafta itibariyle otuzdan fazla eyalet yeniden normale dönme çabaları ile ilgili adımlar atmış durumda. Bugün bu eyaletlere Arkansas ve Montana gibi eyaletler de katılıyor. Amerika'da da tartışılan bir konu bu. Bazı eyaletler erkenden açılma olarak nitelenen normale dönüş çabalarına henüz girmediler. Kaliforniya ve New York o eyaletlerden ikisi. İşte New York'ta evde kal uygulaması on beş Mayıs'a kadar devam edecek. Özellikle Kaliforniya'da Demokrat valinin üzerindeki baskı artıyor. Kaliforniya'da iki bölgede evde kal uygulamasına rağmen valinin istediği iki bölgede restoranların, lokantaların yeniden açılması gündemde. Onun planları yapılıyor Amerika'da. elli eyalet var ülkede, otuzdan fazlası yeniden dönme çabalarında. Başkan Donald Trump da zaten ülkenin bir an önce yeniden eski günlerine dönmesini istiyor. Ancak Donald Trump Fox televizyona verdiği açıklamada dikkatli şekilde dönmek gerektiğinden bahsetmişti. Bununla birlikte Trump ekonominin yeniden kendi ayakları üzerinde durmasını istiyor. Yeni gelişmelerle birlikte Amerika'nın Sesi ekibi olarak sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğiz.